Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Brawl Stars'a yeni bir karakter geliyor biliyorsunuz. Destansı bir karakter. Bunlar bana çıkmayan karakterler ve bu yeni savaşçı geliyor. Yani Nani. Nani arkadaşlar 5 gün içerisinde gelecek. Yani bayağı değişik bir karakter. Yıldız güçleri ben arkadaşlar bayağı bir videolarını falan izlemiştim bu Nani'nin. Bayağı değişik yıldız gücü aksesuarı var. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir deneyelim bence. Geldik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere böyle bir karakter. Şöyle bir vuralım. Üçlü atıyor arkadaşlar. Üçlü yıldırım gibi bir şey falan atıyor. Ne olduğunu ben de çok anlamadım. Hızlısı çok bayağı hızlı doluyor. Ama arkadaşlar böyle bayağı şey oluyor. Şimdi arkadaşlar ultisine bakın. Ultisini şu anda hareket ettiriyorum şöyle. Ultisini hareket ettirmesi bayağı zor. Bir yere çarpınca da gidiyor arkadaşlar. Bayağı zor ultisini kullanmak. Yani şöyle üçlü atıyor gördüğünüz üzere zaten. Videonun başında da söylemiştim. Mesela şu tarafa doğru böyle attım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bayağı hasar vermiyor ama yani son levellerinde bayağı iyi hasar verebilir. Şu anda hala kontrollerini yapıyorlar. Bayağı böyle geliştiriyorlar ve seviyelerini şu anda arttırıyorlar falan. Ama şu anlık seviyesi yani oyuna gelmediği için tam olarak bunu şey yapamıyorlar yani birinci seviye, ikinci seviye falan yapamıyorlar. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şöyle şunu da arttırayım. Yani karakterimiz bu şekilde. Şöyle bir özel gücünü de atalım. Şunları gelirsek bir tanesini yok ediyor. Kaçlık can onlar? Bir bakalım. 1500'lük canı bir tek seferde ultisi şey yapıyor. Kendisi de uzak mesafeli yerlere sıkamıyor ama yani böyle çok kişili olursa sıkamıyor ama bayağı uzağa gidiyor diyebilirim. Yani şöyle bir mesela ultisini şuraya atalım. Şöyle ve şöyle. Oh. Bunun kaç kişilik canı var bilmiyorum. Bana sıkıyor mu lan o? Sen kime sıkıyorsun? Bunlar bize saldırıyor mu arkadaşlar? Saldırın lan. Saldırın, saldırın. Şunu.
4000'lik canı 2000'le yok edebiliyor. 2000'e boşaltabiliyor. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Mesela bunlar 4000'lik 2000 yapabiliyor bunları. Baya müthiş bir şey yani bu. Üçlü vuruyor. Üçlü vuruşunun her birine kaç can azaltıyor. Şöyle üçlü 3 kişiye vuralım şöyle. Kaç can? 800, 800, 100. Değişiyor arkadaşlar ya. Değişiyor bayağı. Neyse işte böyle bir karakter mesela şuradan şöyle vurabiliyorsunuz. Bakın. Mesela duvar arkası böyle vurabilirsiniz. Bu da müthiş bir özellik bu arada. Baya baya iyi bir karakter ve bunun gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Kutu açılım videosu da yapabilirim. Onu da kaçırmayın. Şöyle mesela şuradan böyle vurabiliyoruz. Çok iyi bir karakter olmuş. Baya iyi ama baya küçük bir karakter. Arkadaşlar ben kendi telefonumda bunun hilelisini indirmiştim. Ve hileli bir şekilde şey oluyor. Her karakterden var. Mesela bu boksçu küçükler var ya, onlardan var. Şu silah var ya, silahçı var ya arkadaşlar. Ondan bile var. Şunu da olabiliyorsunuz. Bunlardan da olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok hızlı ama baya baya hızlı. O hilede. Ve hilede 1 milyon kişi var neredeyse. 1 milyon kişi. Çok değişik. Ben bunu ilk başta şey sanmıştım. Bu robotlardan değilmiş. Yani bayağı şaşırdım diyebilirim. Ama bayağı güzel bir karakter. Ve şimdi çıkıyorum. Nani'yi de test ettik arkadaşlar. Hasarı bayağı yüksek olmasa da yani ileriki seviyelerinde muhteşem bir şeyler gösterebilir. Neyse arkadaşlar biz de bir videonun sonunda şunu 1200 kupa yapalım mı? Zaten az kaldı. Yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Maça girsin. Tek hesaplaşma oynayacağım bu arada. El Primo ile tek hesaplaşma bayağı iyi oluyor. Şöyle. Leon sandım. Korktum. Leon olsaydı korkmuştum. Nita gel buraya. Nita, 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 Nita gel buraya bak. Kaçma, kaçma Nita. Nita ama gel buraya bak, özel güç kullandıracaksın. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İyi oynuyorum. İyi oynuyor muyum sizce arkadaşlar? Bunu söylemeyi de unutmayın. Alana gittik. Bayağı ortaya gittik. Ortaya gittik. Şimdi burada yiyebilirler. Her an yiyebilirler. Onu da söyleyeyim. Allahu Ekber. Karl. Korktum lan. Karl.
Carl'ı yiyeceğim. El Primo'yu da yiyebilirim ama Carl'ı yemek daha hoşuma gider de. Carl'ı yiyemem. Robot çık lan, çık lan robot, robot çık lan aradan. Çık lan, kayna lan sen. Sen kaynayacaksın oğlum aradan. Aradan sen kaynayacaksın bile. Canım bir olsun. Kim lan? Son adam kim? <laughs> Abi robot da peşimde. Korkuyorum şu anda birazcık. Hadi bakalım. Bismillah. İnşallah kazanırız. Aa, Barley. Barley bitiririm oğlum seni bak koçum. Koçum bitiririm bak seni. Oh yeah. Baya güzel ya. <laughs> Böyle birinci olmak. Abi 130. 130. 130 verdi ya. Yuh. Ve son maç, son maç. İkinci bile olsak 2000 ya 1200 olacağız. Yani kaybetmememiz lazım. Ya ikinciyiz ya birinciyiz. Öyle. O nasıl sekiyor lan bu? Hile mi lan bu? Sekmiyor ki Jackie'nin şeyleri. Sekmiyor. Sekiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Bilmiyorum ki abi, Jackie'nin şeyleri sekmiyor diye biliyorum. Nasıl sekiyor ya? Şu ortadakileri alırım. Şu ortadakileri alacağım. Şu ortadakileri alacağım. Ortadakiler basit olmasına da neyse. 5 kişi kaldı. O El Primo ne yapıyorsun Genç Osman? Ya Allah dedi Genç Osman. Ya Allah dedi Genç Osman, öldük. Öldük, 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 öldük. Rahat öldük, rahat öldük, rahat öldük. Ölmem ben. Hayır kaç abi. 5. olduk be. Kötü oldu bu çıkış. Aa, 3 elmas kazandık. Bakalım. Son maç arkadaşlar. Son maç burada. Son maç. Bakın <laughs> savaş kutusu açacağız. Daha Daryl var. Daha çok işim var arkadaşlar ya benim burada. 5 kupadan 10 kupadan 1 kupadan başladı. Başladım, başladım, başladım. Neredeyim lan ben? 1200 kupaya kadar. Hadi bakalım. İnşallah kazanacağız. Böyle. Kazanmazsak öldük. Niye üsttekine gitmedin diyorsanız ben de bilmiyorum. Ama üsttekine gitmedim. Şeli yiyebilir beni. Korkuyorum.
Shelly şu anda gelse biterim ben. Allah çarpsın biterim ama ben Shelly'ye gidersem Shelly beni asla ama asla bitiremez. <laughs> Shelly gel lan buraya. Shelly, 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 Shelly. Şu an oradan çıkacağımı düşünüyorum ama aslında şuradan çıkacağım. <laughs> Gel buraya. Gel buraya Poco. Poco kaçma ama bak. Poco, Poco, Poco. Poco kaçma. Poco kaçtı arkadaşlar. Kaçmasaydı. Allahu Ekber. Daha 7 kişi var. Ya Allah. Ne olduğunu anlamadım lan. Abi kupa kaybettik ya. Yok lan, kaybetmedik. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.